Merhaba arkadaşlar, JukeGames haberlerine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi en güncel online oyun haberleriyle tekrar karşınızdayız. İşte bugünün haberleri.
Card game.
World of Tanks Generals sıfır nokta altı nokta sıfır güncellemesi yayımlandı.
Soldiers and vehicles of different nations will face each other in
Hearthstone Dünya Şampiyonası başlangıç yapıyor. Black Desert'ın ilk kapalı betası duyuruldu. World of, Ta- World of Tanks Generals sıfır nokta altı nokta sıfır güncellemesi yayımlandı. Wargaming'in taktiksel kart oyunu herkes için ücretsiz olarak erişebilir durumda. Neredeyse beş aylık bir açık beta ve üç aylık App Store bölgesel test sürecinden sonra oyuna iOS platformu ve resmi web sitesinden erişim sağlanabilecek.
From the creators of World of Tanks comes a new tactical card game. Soldiers and vehicles of different nations will face each other in battles every move counts.
World of Tanks Generals ücretsiz oynanan tarayıcı taban, tabanlı kart biriktirmeye yarayan stratejik savaşa odaklı bir kart oyunu.
Tanks, Generals. Turn-based one-on-one battles. Simple rules. Easy to learn.
Dünyanın en büyük turnuvalarından biri olarak tanınan Hearthstone World of Championships başlangıç yapıyor. Birçok farklı ülkeden en iyi on altı oyuncunun boy gösterdiği bu turnuvada bir milyon dolarlık ödül ve dünya şampiyonluğu unvanı için savaşılıyor.
Play. Sure. The Warlock deck has lots of sticky minions.
Aylık sıralamada ve turnuvalarda en iyi performansı gösteren oyuncular bu turnuvalara katılma hakkı kazanıyorlar.
Very just damage based. Uh, I also just like being uh, on the side that has Cauldron of Malachite and That's uh, that's a good knows about.
Oyuncular turnuva davetiyelerine sahip olabilmek için Kasım ayından yıl sonuna kadar puanlarını tekrar biriktirecek.
Uh,
It is. Jab has a reasonable start too.
Black Desert'ın ilk kapalı betası duyuruldu. Yapımcı şirket betanın on altı Aralık tarihinde Avrupa, Kuzey Amerika Kuzey ve Kuzey Denizi bölgelerinde başlangıç yapacağını duyurdu. Bu süreç yirmi iki Aralık tarihine kadar devam edecek. Oyuncular beş farklı Tamer sınıfından herhangi birini seçebilecek. Ayrıca sınıfın yeteneklerini gösteren bir video da yayımlandı. Oyuna erişim sağlayacak oyuncular birçok yeniliği ve karakteristiği deneme şansı bulacak. Evet arkadaşlar, bugünkü haberlerimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.